Uçaktaki Ateist kanalı olarak yayınladığımız üçüncü video Muhammed'in birden fazla kadınla evlenmiş olmasına verilen Müslüman cevaplardı. Müslümanlar peygamberlerinin evliliklerini kendi içlerine sindiremedikleri için türlü türlü bahaneler bulmaktaydılar. Biz de bu konuyu şakirtlerin aklamayla anlatmaya çalışmıştık. İsteyen arkadaşlar o videomuzu izleyebilirler. Tabi video ve içinde anlattıklarımıza rağmen yine de itirazlar geldi. Ancak gelen itirazlara biz zaten o videoda cevap vermiştik ama ne, nedense ya itiraz edenler e, ne izlediklerini anlamadan itiraz ettiler diye düşünüyoruz ya da hiç izlemediler diye düşünüyoruz. Neyse, eğer hazırsanız biz bu yorum okuma videomuzu geçelim. Bir tane yorum okuyacağız ve okuduğumuz bir yorumun içerisindeki dört iddiayı bu videomuzda cevaplandıracağız arkadaşlar. Bize gelen ve değerlendirmeye de değen tek yorumu e, şimdi size e, gördüğünüz gibi gösteriyoruz arkadaşlar. Bu yorumu madde madde cevaplandıracağım. Her birini madde madde anlatacağım. İsterseniz başlayalım hemen. Bakın şöyle demiş arkadaş. Muhammed'in çok evlenme sebebi kesinlikle dünya zevki değildir. Madem dünya zevki, o zaman bunları dikkatli okuyun. Parantez açayım. Madem dünya zevki değil, o zaman niye evlendiği kadınlarla cinsel ilişkiye girmiş? Yani değil mi? Mekke'nin en asil, en yakışıklı ve en güvenilir gençlerinden olan Muhammed isteseydi ilk evliliğini kendinden genç ve çok güzel olan bir hanımla yapabilirdi. Halbuki o ilk evliliğini kendinden, kendinden on beş yaş büyük olan ve daha önce başından iki evlilik geçen Hazreti Hatice ile yapmıştır. Şimdi arkadaşlar bu insanlar iki konuyu anlamıyorlar önce, öncelikle. Birincisi, kırk yaşında bir kadın neden çirkin olsun ki? Yani kırk yaşında zengin ve bakımlı bir kadın bir genç kız kadar güzel olabilir ve ayrıca alımlı da olabilir. Yani Muhammed kendisinden on beş yaş büyük bir kadınla evlendi diye çirkin bir kadınla evlendi muamelesi yapılması yanlıştır. Bunlara göre Hatice çirkin bir kadın ve Muhammed en yakışıklı olduğu halde, ki Muhammed'in en yakışıklı olduğunun da kanıtı yok ama öyle bile olsa Hatice ile çirkin olmasına rağmen evlenmiştir demek istiyorlar. Eğer Muhammed en yakışıklı adam ise Hatice de bu en yakışıklı adamı cezbedecek güzellikte bir kadındır diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Çünkü hiçbir İslam kaynağında Hatice çok çirkindi diye bir tabir geçmez. Hem parası olan hem de güzel bir kadın olan Hatice Muhammed için mükemmel bir seçimdir. Bu durumda Müslümanların anlamadıkları ikinci konu ortaya çıkıyor. Muhammed hakkında söylemedikleri başka bir konuda Muhammed'in zeki bir adam olduğudur arkadaşlar. Yani Hatice gibi zengin ve alımlı bir kadın varken Muhammed gibi genç ve zeki bir adam neden gidip başkasıyla evlensin ki?
Yani Hatice'yi çirkin yaparak bu işten kurtulamazsınız arkadaşlar. Çünkü Hatice'nin çirkin olduğuna dair, kırk yaşında olmasına rağmen alımlı olmadığına dair bir kanıtınız yok. Eğer Muhammed olduğu toplumun en yakışıklısı ve hatta en zeki ise, en zekisi ise ki buna kimse itiraz etmeyecektir herhalde. O zaman Hatice gibi hem zengin hem alımlı hem de güzel bir kadınla evlenmesi bence mükemmel bir seçimdir. Neyse, devam edelim. Muhammed isteseydi yirmi beş yıl boyunca sadece Hatice ile evli kalmaz, başka evlilikler de yapabilirdi. Ancak o ilk eşi vefat edinceye kadar başka biriyle evlenmemiş, elli yaşına kadar sadece Hatice ile evli kalmıştır. Az önce de belirttiğimiz gibi Muhammed hem zengin hem de alımlı bir kadınla evlendikten ve bu kadının para ve gücünü kullandıktan ve bu sayede olduğu toplumda yer edindikten sonra böyle bir kadını üzebilmek pahasına başka bir kadınla isteseydi evlenemezdi. Yani diyor ya, isteseydi Hatice ile evli kalmazdı diye, işte bu büyük bir yanlıştır arkadaşlar. İstemese de evli kalmak zorundaydı. Hatice gibi bir kadını üzmek Muhammed'in işine gelmezdi. Elde ettiğin zenginliği kaybetmek istemezdi. Ee, hele bir de kırk yaşında ben peygamberim dedikten sonra herkesin öfkesini üzerine çekmişken, para ve mutlak güce çok ihtiyacı varken değil Hatice'yi kaybetmek, en ufak bir şekilde kırmak bile istememiştir. Bu akıllıca bir hareket olmazdı. Az önce de söyledik, Muhammed zeki bir adamdı. O zaman Hati, ancak Hatice öldükten ve artık Mekke'de bir otoritesi kalmadıktan sonra Muhammed Medine'de başka bir kadınla evlenmenin politik ve ekonomik hiçbir zararının olmadığını anlayabilecek kapasiteye sahipti diyebiliriz. Bu nedenle de Hatice ölene kadar başka hiçbir kadınla evlenmeyerek en büyük iki destekçisinden birisi olan Hatice'yi kaybetmek istememiştir. Bu bir anlamda pragmatist bir yaklaşımdır, yani faydacı bir yaklaşımdır diyebiliriz. Hatice'nin hayatta ve yanında olması Muhammed'in her zaman yararına olmuştur. Hatice öldükten sonra bu yarar kalmadığı için başka kadınlarla evlenmesinin önünde de engel de kalmamıştır. Hayatının geri kalanında da Hatice kadar sosyal ve ekonomik gücü kendisinden daha yüksek bir kadın olmadığı için de daha da başka kadınlarla evlenmesinin önünde de bir engel kalmamıştır. Yani kısacası Hatice ile evliliği sırasında başka kadınlarla evlenmemiş olması Muhammed'in kadınlarla evlenmek istememesinden kaynaklanmamaktadır. Bu tamamen bir karı koca arasındaki e, pragmatist bir ilişkinin neticesidir. Hatice güçlüdür, zengindir. Aynı zamanda anladığımız kadarıyla Muhammed de sevmektedir. Eminiz ki Muhammed de kendisinden on beş yaş büyük olan ve kendisine özveriyle yaklaşan, bütün gücünü, bütün servetini sorgusuz sualsiz Muhammed'in ayaklarının altına seren bu kadını sevmektedir. Sevdiği bir kadını e, üstüne üstlük maddi çıkarları da olmasına rağmen ve daha da önemlisi ben peygamberim deyip toplum içerisinde tepki çekmeye başladığı dönemlerde kendisine destek olabilmek açısından hem sosyal hem ekonomik hem de kültürel gücünü kullanıyorken neden Hatice'yi üzsün ki?
Dediğimiz gibi Muhammed aptal bir adam değil. Muhammed çok zeki bir adamdı. Üstüne üstlük o kadar zekiydi ki bu iddiaları bize söyleyen kişi onun zekasının yanında ya da onun hayata bakış açısı yanında bence hiçbir şey ifade etmiyor. <clears throat> Evet, gelelim e, bir sonraki e, iddiaya. E, Muhammed Hatice'nin vefatından birkaç yıl sonra kendisinden üç yaş büyük olan Hazreti Sevde ile evlendi. Eğer Muhammed'in evliliklerinde dünya zevki düşüncesi olsaydı en azından ikinci evliliğini genç ve güzel bir kadın ile yapar, elli beş yaşındaki Sevde ile evlenmezdi. Şimdi burada diyor ya e, eğer Muhammed e, dünya zevki düşüncesinde olsaydı ikinci karısıyla e, evlenirken e, genç bir kadın alırdı diye. Eğer Muhammed'in üçüncü karısı Ayşe olmayıp o da yaşlı bir kadın olsaydı bu sefer şöyle diyeceklerdi. Eğer Muhammed dünya zevki düşüncesinde olsaydı üçüncü eşi de güzel olurdu filan diyeceklerdi. Yani bunun bir rakamı ya da bir sayısı yok. Evet. Ee, Muhammed'in ikinci evliliği Sevde iledir. Ama yine geldik nereye? Yine geldik yaşlı kadın çirkindir ön yargısına. Yani Sevde'nin yaşlı olması onu cinsel ilişki konusunda Muhammed'i tatmin edemez gibi bir ön yargı yaratamaz. Sevde ile evlenmiş olması niye dünya zevki düşüncesine aykırı olsun ki? Sevde ile evliliği hem cinsel anlamda Muhammed'i tatmin etmiş olabilir, hem de Sevde iri yarı bir kadın olduğu için, ki bununla ilgili hadislere bakabilirsiniz, bu evlilik Sevde'nin temizlik ve ev işleriyle de ilgilenebilecek olmasından dolayı ki büyük ihtimalle öyle çift taraflı bir kazanım sağlamış olabilir. Ancak Muhammed bu süreçte Mekke'dedir ve bir kızla daha evlenmişti. Nedense onu atlıyorlar. O kızın adı neydi? Ayşe. Muhammed'in evlendiği üçüncü kadın. Üçüncü kadın genç ve güzel. Bak. O zaman Muhammed üçüncü kadın da dünya zevkini düşünmüş herhalde. Öyle mi diyecek şimdi? Ancak Ayşe biliyorsunuz henüz cinsel ilişkiye girebilecek çağda değil evlendiğinde. Ayşe'nin büyümesi beklenmektedir. Bu da Medine'de mümkün olabilmiştir. Bununla ilgili sanırım herhangi bir sakınca ya da herhangi bir çelişki yok. Hicretten bir yıl sonra Ayşe ile dokuz yaşındayken evlenmiş ve Muhammed Ayşe ile cinsel ilişkiye girmiştir. Nitekim aradan epey bir zaman geçince, yani bu evlilikten, Ayşe ile olan evlilikten sonra da epey bir zaman geçince Sevde artık cinsel anlamda Muhammed'in ilgisini çekmemeye başlayınca kendi sırasını Ayşe'ye devretmiştir. Artık daha da yaşlandığını düşünen Sevde, peygamber karısı olarak ölmenin kutsallığına inandığı için böyle bir yola başvurmuştur. Bu bütün İslam kaynaklarında hem fikir olarak geçen bir konudur. Bu da bize iki etmeni gösterir arkadaşlar. Bir, Muhammed Sevde sırasını devre, devredene kadar Sevde ile cinsel ilişkiye girmektedir.
Yani istese de istemese de Sevde ile yatmaktadır. Bu yüzden Sevde sırasını Ayşe'ye verir. Yani ortada bir evlilikte olması gereken tüm etmenler Sevde ile olan evliliğinde de bulunmaktadır. Sevde ile ilk evlendiğinde eminiz ki bu Muhammed'in Ayşe büyüyene kadar idare etmesini sağlayacak motivasyonu da sağlamıştır. Sevde bir evliliğin tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir kadındır. Muhammed de amcasının ve karısının öldüğü, başına çok daha büyük dertlerin olduğu, dışlandığı bir toplumda herhalde geçici bir evlilik yapmış ve bu evliliğin geçici olacağını da bildiği için Sevde ile evlendikten kısa bir zaman sonra Ayşe ile evlenmiş. Sadece Ayşe'nin ev, Ayşe'nin büyümesini ve bir evlilikte olması gereken her birlikteliğin olabilmesini sağlayacak yaşa gelmesini beklemiştir. Yani Sevde ile evliliği Muhammed'in hem cinsel ihtiyaçlarını karşılamıştır hem de ev temizliği ya da ev işleri gibi ihtiyaçlarını karşılanmasına yardım etmiştir. Bunu da Sevde'nin daha sonra ileride e, cinsel ilişki sırasını Ayşe'ye devretmesini anlayabiliyoruz. Demek ki o zamana kadar cinsel ilişki devam ediyormuş. Sevde e, ikinci olarak, yani bu etmenler ikinci olarak şunu söyleyebiliriz. Sevde de bu evlilikte geçici olduğunu bilmektedir. İhtiyaçtan bir evliliktir Muhammed'in Sevde ile yaptığı. Bu ihtiyaç hem ev temizliği, çocukların bakımı gibi e, işlerdir, hem de Muhammed'in cinsel ihtiyaçlarının karşılanmasıdır. İslam peygamberlerinin, İslam peygamberinin daha doğrusu bazı peygamberlerden farkı da arkadaşlar burada başlamaktadır. Muhammed cinsel hayatı da olan bir peygamberdir. Her erkek gibi cinsel ihtiyaçları olan bir insandır. Bu nedenle Sevde ile evlenmesi hem ev işleri konusunda bir çözüm bulması hem de cinsel ihtiyaçlarını karşılaması gibi yine pragmatist bir evliliğin işaretleridir. Biz bu tür evliliklere bugün ne diyoruz? Mantık evliliği diyoruz arkadaşlar. Ayşe ve Zeynep, ki özellikle Zeynep aşk evlilikleridir mesela. Hatice hem aşk hem de mantık evliliği olabilir. Ama Sevde ile olan evliliği kesinlikle mantık evliliğidir. Mantık evliliği olmuş olması cinsel ilişki olmadığı anlamına gelmez. Sevde cinsel ilişkiye girebilecek kadar sağlıklı ve iri yarı bir kadındır. Bu nedenle Muhammed'le de evlenmiştir ve ta iler, ilerleyip yani çok çok yaşlanana kadar da bu cinsel ilişki ve cinsel ihtiyaçlar Muhammed ve Sevde arasında karşılanmıştır arkadaşlar. Buna şaşılacak bir sorun ya da bir durum yoktur. Gayet normal şeylerdir. Evlilikte cinsel ilişki olması gereken bir durumdur. Şimdi aklıma geldi, merak ediyorum. Acaba Müslümanlar bizim e, peygamberimiz evlendiğinde hiç cinsel ilişkiye girmemiştir diyen var mıdır ya? Acaba öyle düşünen olabilir mi? Bizim peygamberimiz cinsel ilişki mi? Aa, ne kadar ayıp. Seks yapmış filan. Yani bunu böyle gören toplumda insanlar var, biliyorsunuz değil mi? Evlilik iki insanın resmi olarak seks yapabilme hakkıdır arkadaşlar. Ama nedense bunu böyle söyleyince insanlar bazen ahlak dışıymış gibi algılıyor ama neyse. Ve şunu söyleyeyim. Dünyada en önemli şey, hemen belirteyim, sekstir arkadaşlar. Çünkü seks olmazsa <laughs> insanlık olmaz. Hatta bırakın insanlığı, canlılar olmaz yani.
Neyse <clears throat> geçelim, okumaya devam edelim. O yüzden hani bu tür e, bunu şey için belirtiyorum. Hani biz Muhammed cinsel ilişkiye girdik, aa peygamberimize hakaret ediyorum diye algılayacak olan angutlar varsa söyleyeyim. Kendisi de bir cinsel ilişkinin ürünüdür yani. O yüzden eğer İsa değilse tabii ki. Yani çünkü bir tek İsa herhalde cinsel ilişki ürünü değil ki. Mormonlara göre İs-, şey, Meryem Tanrı'yla cinsel ilişkiye girerek İsa'yı doğurmuştur. Yani Mormonizm'de de e, İsa Tanrı'nın oğlu derken gerçekten Tanrı'nın sperminden olmuş birinden bahseder. Bu yüzden e, bu cinsel ilişkiye girdi, cinsel ilişkiye girdi dediğim zaman bazıları yanlış anlamasınlar. Bu doğanın kanunudur. Muhammed de bu doğa kanunlarına tabidir. Siz de, sizin de dediğiniz gibi Muhammed Allah'ın nesidir? Kuludur. Yani bir insandır. Neyse geçelim. Son olarak Muhammed çok fazla evlenmesinin son sebebi ise o insanları korumaktır. Bana gelen en saçma ve en mantıksız e, savunma şekli Muhammed'in evlilikleri konusunda. Koruma mı? Neyin korumasından bahsediyor? Muhammed bodyguard mı yani? Muhammed'i bodyguard yaparak bir de, bir de bir şey söyleyeceğim. Bir insanı korumak için evlenmesi mi gerekiyor? İyi ki bütün kadınları korumak zorunda kalmamış yani. He. Neyse. <clears throat> Dedim ki bakın ortaya atılmış en büyük saçmalık budur Muhammed'in evlilikleri konusunda. Muhammed, şöyle düşünün. Muhammed neden Ebu Bekir'in kızını korumak için evlensin ki? Yani Ebu Bekir kendi kızını korumak mı istemiyor veya koruyabilecek karakterde bir adam mı değil? Şimdi bu sorulara bir cevap var mı? Ya da Hafsa diyelim. Hafsa. Muhammed Ebu Bekir, Hafsa da çok önemlidir. O yüzden söylüyorum. Muhammed Ebu Bekir gibi insanlar Mekke'den gece kaçabilmişken, yani peygamberin bile kendi canını korumak için gece kaçtığı Mekke'de eline kılıcını alıp gündüz vakti herkesin göz önünde Medine'ye gitmiş olan Ömer'in kızının korumaya ihtiyacım vardır. Ömer gibi sıkıysa hadi bakalım ben gidiyorum Medine'ye, sıkıysa beni durdurun diyebilecek kadar yürekli bir adamın kızını korumak için mi evlenmiş olabilir? Böyle saçma bir şey olabilir mi? Muhammed kendi canını bile bu şekilde koruyamadığı için gece kaçmıştır. Bakın Muhammed'in savaşları kısmında size Muhammed Mekke'den kaçtıktan sonra geride ailesini bırakmıştı kaynağını iletmiştim. İsteyen arkadaşlar o videomuza bakabilir. İbn-i Hişam, Taberi gibi birçok İslam tarihçisinin belirttiği gibi Muhammed'in yeni eşi yani Ebu Bekir'in kızı Ayşe, Muhammed'in karısı Sevde, kızı Fatma, Ayşe'nin annesi e, yani Ebu Bekir'in karısı Muhammed kaçtığında, yani Muhammed'le Ebu Bekir Mekke'den kaçtığında bu insanlar Mekke'de kalmışlardır. Madem bu insanları korumaya ihtiyacı var, Muhammed neden kendi canını düşünmüş ve kaçmış ama bu insanları arkasında bırakmıştır? Buna bir cevap var mı? Eğer Muhammed bu insanları korumak istemişse o zaman neden Ayşe'yi, Sevde'yi yani iki karısını arkasında bırakmıştır? Bu nasıl bir koruma?
Üstelik düşmanlarının şeklinde bırakmış Mekke'de. Ancak görüyoruz ki kötü diye bize yüzyıllardır gösterilen Bekkeli yani Petralı insanlar Muhammed'in arkasında bıraktığı ailesinin kılına bile zarar vermemişler ve bu insanlar daha sonra yani Muhammed'in ailesi ya da koruduğunuzu iddia ettiğiniz eşleri daha sonra Medine'ye gitmişlerdir. Peki ya Cüveyriye, Safiye ve Reyhane ne olacak? Bu kadınları kimden kimi korumak için evlenmiştir Muhammed? Ya da bu çocukları diyeyim. Muhammed bu insanları Müslümanlardan korumak için mi evlendi diye gel- diyesi geliyor insanın aslında. Çünkü ee, bu insanlara en büyük tehlike Müslümanlardan gelmiş. <clears throat> Safiye'nin kocası, babası, hatta çocukları bile Müslümanlar tarafından öldürülmüştür. Hatta Müslümanlar Safiye'nin intikam almasına o kadar endişelenmişlerdir ki Muhammed'e zarar vereceğini düşünmüşlerdir Safiye'nin. Bakın İbn Hişam'ın Muhammed'in Hayatı e, eserinin üçüncü cildinin dört yüz altmış sekizinci sayfasında aynen şu şekilde söylenmektedir. Muhammed kendisini bir çadırında Safiye ile geceledi. Ebu, Ebu Eyyub Halid bin Zeyd de kılıcını kuşanmış Muhammed'e bekçilik yaptı. Çadırın etrafını dolaşarak geceledi. Nihayet Muhammed sabahladığı zaman onu çadırın etrafında gördü. Şöyle dedi. Ey Ebu Eyyub, sana ne oldu? Dedi ki, ya Muhammed, senin için işte bu kadından korktum. Çünkü o öyle bir kadındır ki onun babasını, kocasını ve kavmini katletmişsin. Kendisi de kafirdir. Ondan korktum. İddia ederler ki Muhammed şöyle dedi. Ey Allah'ım, Ebu Eyyub'u koru. O beni koruyarak, onun beni koruyarak gecelediği gibi. Yani şimdi şunu düşünmek lazım arkadaşlar. Kim kimi kimden koruyor? Burada da görüldüğü üzere Muhammed Safiye'yi korumuyor. Aksine Muhammed'e bir şey olmasın diye Muhammed'in adamları Safiye'yi Muhammed'e karşı koruyorlar. Pardon, Muhammed'i Safiye'ye karşı koruyorlar. Muhammed'in yaptığı hiçbir evlilik evlendiği kadınları başkalarına karşı korumak üzerine kurulu değildir arkadaşlar. Bu hatalı bir çıkarımdır. Bu arada bunu da e, bitirmeden belirteyim arkadaşlar. İbni Hişam'ın üçüncü cildine bakarsanız Safiye'nin kocası olan Kinane'nin para için nasıl Muhammed ve adamları tarafından işkence ile öldürüldüğünü de o kitaptan öğrenebilirsiniz. Elbette kocasına işken yap, işkence yapmış bir ordunun başındaki adamla aynı gün yatağa girmiş bir kadın bazı kişiler tarafından tehlikeli görülebilir. Çünkü kadının kocasını gündüz işkenceyle öldürmüşsün, gece kadınla aynı yatağa girmişsin. Bu kadın kocasının intikamını sen uyurken almak isteyebilir. Yani Ebu Eyyub'un düşüncesi hakkıdır. Ama bu durumda korunması gereken kişi Safiye değil, Muhammed'dir. Muhammed de Safiye'yi kimden koruyacaktır? Kendi adamlarından mı? Şimdi ortaya öyle bir soru çıkıyor. Peki Cüveyriye Cüveyriye yine ailesi Müslümanlar tarafından öldürülmüş küçük bir çocuk. on üç yaşında ve Muhammed bu çocukla evlenmiş. Kimden korumak için evlenmiş olabilir sizce? Diğer Müslüman askerler bu çocuğa tecavüz etmesin diye mi evlenmiş olabilir? Bak öyle düşünebilirsiniz. Muhammed Cüveyriye'yi Müslümanlar tecavüz etmesin diye korumuştur ve onunla evlenmiştir. Çünkü ancak bu çıkıyor. Çünkü Cüveyriye'yi saldırabilecek tek güruh o zamanki Müslümanlar. Başka bir güruh yok. Yani Cüveyriye'yi kimden korumuş olabilir? Bitirmeden önce şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Muhammed neden çok kadınla evlenmiş konusunda bize gelen tek eleştiriler ve dikkate değer yorum buydu da ne kadar dikkate değer olduğuna siz artık karar verin. Neyse biz en azından e, bir cevap verebilmek için e, bu yorumu dikkate almak durumunda kaldık. Hala bu videonun altına <laughs> bu benzer şeyleri itiraz edip gönderecek olanlar var. Ancak nedense Müslümanlar e, peygamberlerin evliliklerini e, sayı olarak en azından benimsemiş gözüküyor ya da kabul etmek zorunda kalmış gibi gözüküyorlar. Sanırım tek konu, yani buradaki tek konu, anlaşılamayan tek konu neden Muhammed bu kadınlarla evlenmedi konusu oluyor. Yani kimse de çıkıp bizim peygamberimiz tek eşliliğe inanmış birisidir ve Kur'an'daki ayette de, ya da Kur'an'daki ayette de belirttiği gibi bizim peygamberimiz en fazla dört kadınla evlenmiştir diyebilen yok. Çünkü Muhammed'in birden fazla kadınla evlenmiş olması tartışmasız bir gerçek ve ortaya atılacak olan her bahane sadece bahane olarak kalmaktadır arkadaşlar. Muhammed gerçekten de on iki on üç e, kadınla evlenmiştir. Muhammed yirmi beş sene kadar sadece Hatice ile evli kaldıktan ve sonrasında üç sene kadar bekledikten sonra birden fazla kadınla evlenerek bu konuda hayatının sonuna kadar kendisini cinsel ve evlilik konusunda tatmin etmiştir. Eğer gerçekten iddia ettikleri gibi belli nedenlerle evlenmiş olsaydı bu kadınlarla cinsel ilişkiye girmezdi. Bir tane eşiyle cinsel ilişkiye girer ve şöyle bir savunma yapılabilirdi. Evet, Muhammed bu kadınlarla evlenmiş ama hiçbirisiyle cinsel ilişkiye girmemiştir. Çünkü bu kadınlarla evlenmesi nedeni dünyevi zevkler değildir diyebilir. Anlaşılan Muhammed cinsel zevkleri konusunda oldukça ihtiraslı bir adammış ve bu nedenle birçok kadınla da evlenmiş ve bu kadınlarla da cinsel ilişkiye girmiş. Hiç kimse de girmemiş diyemiyorsa eğer, o zaman söylenecek herhangi bir söz yok. Birisini korumak için, e, birisiyle barış yapmak için ya da e, bir çocuğu eğitmek için evlenmen gerekmez. Kişiyi evlat edinebilirsin, öğretmeni olabilirsin, hocası olabilirsin, onun velisi olabilirsin, Onun e, destekçisi olabilirsin. Ya da onun hamisi olup onu başka birisiyle evlendirebilirsin. Örneğin Muhammed Cüveyriye'yi e, ahlakı yerinde olan, kendisine göre en azından ahlakı yerinde olan güvendiği bir adamla evlendirerek Cüveyriye'yi diğer Müslümanlardan da korumuş olabilirdi. Ya da düşmanlardan korumuş olabilirdi. İlla kendisinin evlenmesi gerekmez. Bu ortaya şu sonucu çıkartıyor. İyi ki Muhammed bütün kadınları korumak istememiş. O zaman herhalde üç yüz beş yüz tane karısı olurdu. Hepsiyle evlenirdi. Koruyacak, koruyacağım diye. Böyle bir koruma sistemi yok arkadaşlar. Böyle bir evlilik sistemi yok. Muhammed beğendiği kadını almıştır. Kimi gelmiş kabile reisinin kızını beğenmiş. Kimi gelmiş kendi arkadaşının kızını beğenmiş. Kimi gelmiş diğer arkadaşının dul kızıyla evlenmiş. Kimi gelmiş altı yaşında bir çocukla evlenmiş. Muhammed beğendiği kadınlarla evlenmiştir.